Bakalım.
Spars.
Hala Lilia iyi bir aday ama onlar pek Lilia oynamıyorlar.
Katarina kilitlendi.
Nocturne'u üste gönderecekler.
Nocturne orm
Mi? Yok, Nocturne
Yo, Nocturne normal.
ormana gidiyor.
orman olacak mecburen. Erken oyunda bir herhangi bir baskın tehdidi yok.
altı seviyeye kadar farm yapıyorsun.
Bu arada birebiri mesela göründüğünden daha iyidir Nocturne'un.
Kuvvetli canım. Fear'ı var.
Çok güzel.
Saldırı hızı kazanıyor W'sundan.
Ve şey de çok etki ediyor. Ölümcül tempo ile oynanıyor çoğu zaman ormanda oynarken.
Hı hı.
Derken üst koridora bir baskın var.
Değineceğim.
Oncan yakalandı. Sıçraya atmış olması onu oradan çıkartmayacak. Son vuruş kimden gelecek soru o. Ama şimdi de olası bir koridor baskınına karşı sıkıntıya girebilir. Koldra çalıya kafa atmaya karar verdi. Sonu olmayacak belki derken Neramin sıçra dördüncü vuruş ama kule menzilinde fazla kaldı o da.
Sıçra.
Bunun ilk kan olmadığını hatırlatalım. Gerçi buradaki skor da P B D'ye gitti. Dolayısıyla yine Fenerbahçe alt koridoru birazcık daha avantajlı çıktı buradan.
Yani standardın dışında bir şey yok aslında.
Yalnız Tayfun bir kez daha Oncan'ın üstüne gidecek. Oncan burada koridorda Hecarim'i göre göre neden kalmış acaba?
Oo, bırakmıyorlar.
Yalnız Elramir şimdi toparlayabilir orayı. Öncelikle Tayfun'u alması lazım. Tayfun'u almak çok zor olmadı. Şimdi Elramir yalnız oradan çıkmaya çalışacak. Yeteneklerini döndürmeye çalışıyor ama yeterince hızlı dönmedi ve Spars kendi sıçrasını kullandı. Doğru gördüm herhalde. P B D geliyor. Arka tarafa doğru sarkmaya çalışıyor. Stillam'ı düşüremeyecekler ama Spars için aynı şey geçerli olmayabilir. Spars'ı yakaladılar ve köfteye düşüyor burada Spars.
Tayfun'un
Ve şimdi bir kez daha savaş başladı. Burgaç da aktifleştirildi. Oncan'ın buradan çıkma ihtimali yok. Oyunda verdi üçüncü skor ve onu da Fab'a verdi.
doğuruyor şu ana kadar.
Hele ki esnek olmayan bu Kalista tercihi.
Evet, evet.
Çünkü Jhin seçiliyken Kalista'yı seçtikleri için herkes...
Aynen öyle.
Elramir bu arada görmesine rağmen üzerine gitti. Tabii ultisini kullanmak istiyormuş ama yani iki seviye fark var üst koridorda ama Tayfun da yani aile büyüklerini bu kadar ziyaret etse çok sevilen bir...
Merhaba.
Tabii alt koridorda Fenerbahçe ejderi alıyor. Bu onlar adına bu karşılaşmadaki iyi haberlerden biri. Nadir iyi haberlerden biri diyelim.
Bu arada Hecarim'in hemen sol tarafındaki çalıda bir totem var. O gösteriyor burada yapılan hareketi.
Yalnız şimdi Tayfun geldi. Yine bir kule altı denemesi. Hecarim'in ultisi var. Gerek var mı? Cevap yine hayır. Ama Oncan bu arada yüz yetmiş altı altın verdi. Her skorun artık e, verdiği zarar azalıyor Fenerbahçe aleyhine.
Evet.
Fab da yardıma gelecekmiş gibi yapıp can eriklerini burnunun dibinden çaldı Tayfun'un. Yıllarca ben zayıf taraf oynadım. Biraz da siz zayıf taraf oynayın diyor şu anda.
O dört sıfır ikilik Wukong bakalım bu üstünlükle ne yapacak?
O sopa gözüküyordur Fab'cığım. Hop üzerine doğru gidiyorlar bir kez daha Oncan'ın. Sence ne kadar altın verir? yetmiş mi?
Artı yetmiş artı yüz kırk diye gördüm ben.
Ha yüz kırktır evet muhtemelen. yüz yetmiş altıydı.
Ha.
yüz kırka düştü.
Top feed ben afık gelir mi acaba Fenerbahçe oyuncularından? Alt koridora bir baskın geldi. Coldra yalnız ultisiyle beraber trajediden çıktı. Bu onun hayatını kurtaracak gibi gözüküyor.
P B D
Stillnum'un ultisini P B D müthiş bozdu.
çok güzel oynadı P B D.
Ve Fab geldi. En büyük kabusu Fenerbahçe'nin şu anda Wukong. Spars'ı kovalamayı sürdürüyor. Yalnız güzel bir ulti, güzel bir skor.
Oo, Fab.
Fab burada Spars'ı aldı. Yalnız şimdi Eramir'e yakalanabilir. Fab'ın üzerinde beş yüz altınlık bir ödül var. Ama bu ödülü almak hiç kolay olmayacak Fenerbahçe için. Hatta mümkün dahi olmayacak.
Utanmasa rakip kuleye bile otomatik saldırı yapacak.
Minyon da öne geçmiş Scarlet. E şimdi ulti geldi alt tarafa. P B D'yi paramparça ettiler. Victor'un buraya attığı ışınlan e, totemin üzerindeler ama bu yani çok büyük fark yaratır gibi gelmiyor. Belki bir trajedi denemesi gelir Neramin'den ama o da başarılı olmadı.
Evet.
Ve Ejder'de durum bir bire geldi. Alev Vadisi göreceğiz. Alev ruhu nasıl olur derken birazdan alacağım o cevabı. Çünkü Tayfun Neramin'e gitmeye çalıştı. Neramin'e gidemedi. Ama Neramin'e sonunda ulaşmayı başardı Dark Passage. Kule altında Spars'ı da alıyorlar. Elramir ultisiyle beraber içeri girdi. P B D'yi düşürecek.
Still
Karşında kendisi de düşüyor ama Stillnumb. üçte üç geldi bu arada Koldra'dan. Kule altına girebilirler mi? Rahatlıkla girerler ama Stillnumb bu arada buraya kadar altını almış Wukong'dan. Ee, ormanın hakimiyetini maç başından bu yana elinde tutuyor. Yani hem ormanda gayet iyi işler çıkardı hem de en önemlisi koridorlarından birini oldukça ileride, çünkü P B D yanında, desteği yanında derin darbe geldi Oncan'a. Hasarları yetecek mi diye bakıyorum, hasarları çok rahat yetti.
Yine yüz yetmiş altı altın aldı bu arada Coldra.
Stillnumb bu arada orta koridorda yakalanmış. Stillnumb da orada eriyor. Kırmızı da gidecek Fenerbahçe adına. Puan tablosunda beşincilik yavaş yavaş uzaklaşan bir hayal gibi gözüküyor.
Evet. Bir şeyler denediler seçim yasaklamada. İşlerine yaramadı. Neramin.
Yalnız Fab'a çok güzel kapandılar. Fab'ın üzerinde bir ödülü yoktu belki ama yalnız bu kadar beslenmiş bir Wukong varken de yani hangi eşyayı aldığınızın da çok bir farkı olmayabilir. Şimdi yalnız Coldra yine yerine sabitlenemedi. Ultisiyle beraber trajediden çıkıyor. Yalnız P B D aynı şansı gösteremeyecek muhtemelen. Oncan bu arada Elremir'i çekiyor.
Işınlan geliyor arkaya.
Ormancıyı bağlamış ama Elremir'i ateşe attı adeta ve Fab geldi.
Oo!
Fab orayı temizlemeye geldi. Neramin'i bu sefer kurtarabilecek takım arkadaşları yok. Neramin'den de sonsuz uçuruma doğru bir trajedi geldi. Son hasarı kim verecek? Hecarim'de kalıyor burada Neramin skoru. üçte üç yaptı. Ya bunu ilk defa da yapmıyor. ikidir. Ee, Fenerbahçe bu arada şunu deniyor. Nocturne'le beraber içeri girip Baron'un bu kadar kolay olması beklenmezdi ama karşılaşma o kadar erken koptu ki P B D yalnız macera, macera arıyor ya, belli, bunun başka bir açıklaması olamaz.
P B D ne? Öyle. Ha, takım arkadaşları nerede?
En yakın takım arkadaşı e, birinci kulenin oradaydı.
Yani.
Dark Passage zamanında hareket etmezse o ejderi kaptıracak ve ejderi bırakmayı tercih ediyorlar. Fenerbahçe adına yani neredeyse on bin altın geride olduğu, Baron'u rakibe kaptırdığı bir karşılaşmada bu ejderi alabilmek büyük başarı.
Evet.
Dürtüldüğü zaman kendini toparlayamıyor.
Yalnız şimdi çok güzel bir combo geldi. Spars içeri giriyor. Son perde de açılmış durumda. Arka tarafta bu sefer yakaladılar ve bin altını cebine koyan burada Elramir oldu gibi gözüküyor ama savaşın geri kalan kısmı Fenerbahçe adına felaketle sonuçlandı. Neramin rüzgarın hiddetini kullandı. Oradan uzaklaşıyor.
Orta koridoru bekleyelim, buradan hamlemizi yaparız diye düşündüler ve ilk Nexus Kulesi'ni düşürecekler.
Ve kırk iki saniye daha baron güçlendirmeleri olduğunu hatırlatalım. İlk Nexus Kulesi'ni aldılar ama şimdi geri dönmeye başladı rakipleri. Fab'ı burada savunmaları gerekecek. Elramir'den güzel kronometre. Fab ultisinin ikinci kısmıyla Elramir'i bir kez daha havaya sıçratıyor ama Fab'ın buradan çıkışı var mı bakacağız. Fab'ın üzerinde bir ödül var mı ona da bakacağız. İkisinin de cevabı hayır. Oncan da karşılaşmaya girmekte zorlanmıştı. Orta koridorda bir savaş istiyor gibi gözüküyor Fenerbahçe ama ya Koldra'yı yakalama sevdası bir kez daha başlarına dert açacak mı? Koldra'nın kronometresi olduğunu unutma da bir probleme dönüşebilir onlar adına. Elramir sonunda Koldra'yı aldı ve o kadar. Neramin bir kez daha Tayfun'a yakalanacak. Şimdi yalnız saçar tohuma, o havada tuttu Elramir.
Oo, Tayfun!
Tayfun yalnız şimdi Oncan geldi. Sen beni üst koridorda dövdüydün. Neden vurdunuz bana? Neden geldiniz? Yapmayın diyor ama.
Nafile yoksa <laughs> Tayfun.
İşte sökebilecek mi? Ciğeri yok Tayfun'un. Tayfun'un ciğeri yok Scarlett.
Tayfun etrafında döne döne kesti Oncan'ı. onuncu defada üstüne geri yolladı Kalista'yı.
Ve karşılaşmanın